Bir de şuradan, şu indiğin yerden Emin Bey.
Evet. Gerçekten doğa harikası bir yer.
Dört bölümsün Emin Bey yukarı.
Yaklaşık kaç kilometre geldik Adnan abi?
Ben söyleyeyim.
Bir söyle bakalım.
Sen ben söyleyeyim abi.
Evet.
Oradan da sinek
dört nokta sekiz kilometre abi.
dört nokta sekiz kilometre hep tırmandık arkadaşlar.
Çıktık.
Gerçekten bakın.
Şunu şuradan çek, şu ekranın görüntüsünü.
Buranın yüksekliği, evet, ekran görüntüsü burada bakın. Aşağı yukarı e, buranın yüksekliği Orhan Başkanım.
Bura, bura, e, bura herhalde iki bin sekiz yüz falan e, Selami abi.
E, evet, iki bin sekiz yüz metre rakımdayız.
Rakım. Rakım, evet.
Gördüğünüz gibi hiçbir tane ağaç yok.
Buranın buranın toplam e, en yüksek yeri üç bin altı yüz.
üç bin altı yüz. Biz şu anda iki bin sekiz yüz metredeyiz.
Hiçbir şey kalmamış.
Oksijen çok zayıf. Bakın gölde balık da yetişmiyor. Ama gerçekten doğa harikası.
Toplam mı?
Hı.
Doğa harikası.
Bu da ileride bir tepe var. Medetsiz tepe. Orası üç bin altı yüz herhalde.
altmış beş kat yükseklik çıkmış.
Ya.
Devam.
Evet.
Emin abi şöyle geniş
Cem sen kaç metre çıkıyordun? Kaç kat çıkıyordun oğlum? Söyle Ali Osman, kaç kat çıkmışız?
altmış beş.
altmış beş. Ya.
Dubai'deyim şu anda.
Baban harikalar yaratıyor çocuğum. Hadi. Hadi. Yürüyüş Fatihi oldum artık ben.
Artık kızmıyorsun değil mi bana?
Tesirlendi. Kızmıyorum, kızmıyorum.
<laughs>
<laughs> Evet. Yalnız bunun inişi var, onu düşünüyorum nasıl ineceğiz.
Şimdi şimdi ayak
<laughs>